Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yeni bir ev gelmiş. Ve bugün onu o, biraz onu inceleyeceğiz. Çok merak ettim ben. Yani hiç bilmiyordum, kaç gündür Roblox'ta oynamıyorum. Çünkü artık ne bileyim ya, Roblox bana sıkıcı gelmeye başladı. Sürekli YouTube Short izliyorum. Her neyse, şimdi bu güzel eve bir inceleyeceğiz. Ben, bu arada benim karakterime de çok yakışır bu ev. Şimdi bir tane araba koymak istiyorum. Ee, yeni gelen, en sondan önceki bir gelen güncellemede e, şey vardı. İki birden fazla araba alabiliyorduk ama onu ben nasıl yapılacağını bilmiyorum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ee, şu arabayı da park edebilirsek iyi olacak. Hı, tamam oldu. Yok olmadı. Çap oldu. İşte yamuk oldu. Yok ya, ben yanlamasına koyayım en iyisi. Heh. Ay. Yine yamuk oldu. Düzlemek istiyorum. Heh, tamam, iyi böyle. Arkadaşlar şu an yanımda da kuşum Boncuk var. Hiç onun fotoğrafını göstermemiştim. Belki bir gün olur da gösteririm. Bakın sesi de geliyor zaten. O ıslık sesini ben yapıyorum ötsün diye. Boncuk. Boncuk. Yok olmuyor, neyse. Aa, aa ben nereden çıktım eve? Bir saniye, bir saniye. Ha tamam, buradan çıktım. Ve evimize giriş yapıyoruz. Allah'ım. Allah'ım. Ne güzel bir ev. <laughs> Keşke gerçekten evim böyle olsa. <gasps> Tam da benim video çekebileceğim bir yer. Aa, çıldıracağım. Çok güzel. Ev çok güzel, yemin ederim. Minecraft oynuyorum. En sevdiğim oyunlardan biri bu arada. Arkadaşlar Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız şuradan bir, yer, bir yerden e, alt köşede bulunan kırmızı tuşa basmayı unutmayın. Kan- yani kanalıma abone olmayı. Arkadaşlar bu arada Ecrin Sert'e, Arif Bacel'e, Bacel kanallarına abone olmayı unutmayın. Hı? Bir dakika. Oyunum mu bozuldu ya? Hı, tamam.
Biraz oyun bozuldu ama her neyse sorun değil. Hani şey oluyor ya böyle hiç çeviremiyorsun, yüzüne bakamıyorsun. Ona çok gıcık kapıyorum. Ondan kurtulmak için oyundan komple çıkmak lazım. Aa, kuşum ötüyormuş bakın. Ben seni yerim. Canım boncuğum. Eğer kuşumun gö- kuşumu görmek istiyorsanız, bu arada kuşum kanarya falan değil, serçe de değil. <laughs> Şey, muhabbet kuşu. Kuşumun yüzünü görmek istiyorsanız like elli like gelsin bu videoya. Sınırsız süreniz var. Yeter ki bu videoya elli like gelsin. Anam çok güzel. Ee, bu ev bu kadar mıymış? Banyosu da var. Sus. Arkadaşlar bu arada kardeşim hastalandı. Onun için yorumlarda geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Lütfen ya. O yüzden durdurdum videoyu. Su içti. İstedi, onu verdim. Arkadaşlar şey, biraz ses gelebilir, <laughs> televizyon sesi. Bilmiyorum, bu şu an bana ses geliyor ama videoda gelir mi bilmiyorum. Ama ben videoya devam edeyim. Ama buraya hayran kaldım ben. Ne? He? Wow. Acaba bu evin kasası ve gizli geçidi nerede? Ama ev bu kadar mıymış? Bak sevmedim. Güzel de kötü de. Kötü neden kötü? Tek katlı ev. Neden güzel? Çok güzel duruyor. Heh. Bu mu? Ay. Ah! Hmm, neden bu ev bu kadar küçük? Hmm, ama burası. Ama bak ev güzelmiş. Burada başka başkaları da oynuyor. Neredeyse herkes bu evden almış ya. Olsun. Havalı duruyor. Güzel de duruyor. Tam bir YouTuber evi ya.
Ay. Arkadaşlar. Omzum çok ağrımaya başladı. Her neyse boş verin. Arkadaşlar e, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte ve kuşumla birlikte ve kardeşimle birlikte bir video çektik. Kardeşim gerçi yok daha ama bu videoda yine de yanımdaydı. Kuşum da yanımdaydı. Görüşürüz. Elveda.